Herkese merhabalar. Fiil çekimi videomuzun bugün 53. bölümüyle sizlerleyim. Bugün yine her zamanki gibi yeni bir fiil öğreneceğiz ve tüm kişilere göre çekimini yapacağız. Kişiler, kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar ve cümle içinde farklı kullanımlarını göreceğiz. Nasıl değişikliğe uğruyor o şekilde ve Almancadaki tüm zamanlara göre fiilimizi çekimleyeceğiz. Hadi gelin öncelikle bugünkü yeni fiilimizi öğrenelim. Bugünkü fiilimiz aufschreiben. Aufschreiben ayrılabilen bir fiil, yani trennbaren bir fiildir. Anlamı ise not almak, not etmek, yazarak kaydetmek, yazmak gibi farklı anlamlara gelir. Biz özellikle A1'den öğrendiğimiz schreiben fiili yazmak anlamına geliyordu. Ama gördüğünüz gibi fiilin başına farklı bir ek geldiği zaman anlamı değişiyor. Not ederek, not alarak yazmak, kaydederek yazmak gibi anlamlara geliyor. Bu sadece schreiben fiili için değil, birçok fiil önüne aldığı eklerle beraber anlamı tamamen değişiyor. Bunları yavaş yavaş zamanla göreceğiz. Bugünkü fiilimiz belirttiğimiz gibi aufschreiben. Şimdi öncelikle ilk zamanımıza göre inceleyelim. İlk zamanımız Präsens. Präsens zamanı şimdiki zaman ve geniş zaman anlamına gelen bir zaman dilimidir. Ich schreibe auf. Ich schreibe auf. Ben not ediyorum, ben not ederim anlamına gelir. Du schreibst auf. Du schreibst auf. Sen not ediyorsun, sen not edersin. Yani not olarak yazarsın. Er, sie, es schreibt auf. Er, sie, es schreibt auf. O not ediyor, o not eder. Wir schreiben auf. Wir schreiben auf. Biz not ediyoruz, biz not ederiz. Er schreibt auf. Er schreibt auf. Siz not ediyorsunuz, siz not edersiniz. Sie schreiben auf. Sie schreiben auf. Siz not ediyorsunuz, siz not edersiniz. Sie schreiben auf. Onlar not ediyorlar anlamına geliyor. Şimdi tekrardan cümlelerimizi tekrar edelim. Ich schreibe auf. Ich schreibe auf. Du schreibst auf. Du schreibst auf. Er, sie, es schreibt auf. Er, sie, es schreibt auf. Wir schreiben auf. Wir schreiben auf.
Er schreibt auf. Er schreibt auf. Sie schreiben auf. Sie schreiben auf şeklinde. Lütfen sizler de belli yerlerde videoyu durdurarak kendiniz aynı şekilde tekrar etmeye çalışın ki hem konuyu daha iyi anlayalım hem de telaffuzumuzun gelişmesine fayda sağlayacaktır. Perfekt zaman, geçmiş zaman, dili geçmiş zaman anlamına geliyor. Konuşma dilinde daha çok kullanılan bir zaman dilimi, dili geçmiş zaman. Bundan sonraki ekranda da Präteritum'u göreceğiz. O da daha çok yazılı dilde tercih edilen bir dili geçmiş zamandır. Ich habe aufgeschrieben. Ich habe aufgeschrieben. Ben not aldım. Lütfen burada dikkat edelim. Bizim fiilimiz neydi? Aufschreiben'dı. Burada GE eki getirdik. Partizip zwei yaptık ve fiilimiz aufschreibenken aufschrieben oldu. E ile i yer değiştirdi. Bu çok önemli. Du hast aufgeschrieben. Du hast aufgeschrieben. Sen not aldın. Er, sie, es hat aufgeschrieben. Er, sie, es hat aufgeschrieben. O not aldı. Wir haben aufgeschrieben. Wir haben aufgeschrieben. Biz not aldık. Ihr habt aufgeschrieben. Ihr habt aufgeschrieben. Siz not aldınız. Sie haben aufgeschrieben. Sie haben aufgeschrieben. Siz not aldınız. Sie haben aufgeschrieben. Sie haben aufgeschrieben. Onlar not aldılar anlamına geliyor. Sıradaki diğer dili geçmiş zamanımız Präteritum. Ich schrieb auf. Ich schrieb auf. Ben not aldım. Gördüğünüz gibi fiilin kökünde değişiklik olduğu için aynı zamanda bu fiilin unregelmäßige Verben yani düzensiz fiiller grubunda yer aldığını da anlıyoruz. Düzenli ve düzensiz fiiller bulunuyor. Regelmäßige Verben düzenli, unregelmäßige Verben düzensiz fiiller anlamına geliyordu. Du schreibst auf. Du schreibst auf. Sen not aldın. Er, sie, es schrieb auf. Er, sie, es schrieb auf. O not aldı. Wir schreiben auf. Wir schrieben auf. Düzeltiyorum. Wir schrieben auf. Biz not aldık. Ihr schreibt auf.
Ihr schribt auf. Siz not aldınız. Sie schrieben auf. Sie schrieben auf. Siz not aldınız. Sie schrieben auf. Sie schrieben auf. Onlar not aldılar. Evet, schreiben diye okumuyoruz. Schrieben şeklinde okuyoruz. Hızlı bir şekilde cümlelerimizi tekrar edelim. Ich schrieb auf. Ich schrieb auf. Du schriebst auf. Du schriebst auf. Er, sie, es schrieb auf. Er, sie, es schrieb auf. Wir schrieben auf. Wir schrieben auf. Er schrieb auf. Er schrieb auf. Sie schrieben auf. Sie schrieben auf. Sie schrieben auf şeklinde telaffuz ediliyor. Şimdi diğer geçmiş zamanımız olan zaman dilimini görelim. Plusquamperfekt yani mişli geçmiş zaman. Almıştım, etmiştim, vermiştim, miş, miş, miş dediğimiz. Nasıl dili geçmiş zamanlarda aldım, verdim, ettim, dı, di'yi söylüyoruz. Burada da miş, miş şeklinde ifade ediliyor. Ich hatte aufgeschrieben. Ich hatte aufgeschrieben. Ben not almıştım. Gördüğünüz gibi perfekt zamandaki aynı şekilde aufgeschrieben yazılıyor. Plusquamperfekt'te hatte'yi ekledik. Neden? Çünkü aufschreiben fiili haben yardımcı fiiliyle kullanılıyor. Eğer sein olan örneğin kommen, gehen yani gelmek gitmek fiilleri mesela sein yardımcı fiiliyle kullanılır. O zaman da burada hatten yazmayacak, waren yazacak. Evet, du hattest aufgeschrieben. Du hattest aufgeschrieben. Sen not almıştın. Er, sie, es hatte aufgeschrieben. Er, sie, es hatte aufgeschrieben. O not almıştı. Wir hatten aufgeschrieben. Wir hatten aufgeschrieben. Biz not almıştık. Ihr hattet aufgeschrieben. Ihr hattet aufgeschrieben. Siz not almıştınız. Sie hatten aufgeschrieben. Sie hatten aufgeschrieben. Siz not almıştınız. Sie hatten aufgeschrieben. Sie hatten aufgeschrieben. Onlar not almışlardı. Tekrar edelim hızlı bir şekilde. Ich hatte aufgeschrieben. Du hattest aufgeschrieben. Er, sie, es hatte aufgeschrieben. Wir hatten aufgeschrieben. Ihr hattet aufgeschrieben.
Sie hatten aufgeschrieben. Sie hatten aufgeschrieben şeklinde telaffuz ediyoruz. Şimdi geçmiş zamanlarımızı bitirdik. Gelecek zaman. Futur 1. Geleceğim, edeceğim, yapacağım, ecek, acak dediğimiz zaman Türkçedeki. Burada Futur 1'de yani gelecek zamanda werden yardımcı fiilini kullanıyoruz. Bunu mutlaka yazıyoruz ve cümlenin fiilini kök halinde yani mastar halinde kişiye göre çekimlenmeden cümlenin sonuna yazıyoruz. Ich werde aufschreiben. Ich werde aufschreiben. Ben yazacağım. Gördüğünüz gibi geçmiş zamanlarda aufschrieben diyorduk, aufgeschrieben diyorduk. Burada aufschreiben diyoruz. Du wirst aufschreiben. Du wirst aufschreiben. Er, sie, es wird aufschreiben. Er, sie, es wird aufschreiben. Wir werden aufschreiben. Wir werden aufschreiben. Biz not ederek yazacağız. Sanırım söylememiştim. O not ederek yazacak. Ihr werdet aufschreiben. Ihr werdet aufschreiben. Siz not ederek yazacaksınız. Not alacaksınız. Sie werden aufschreiben. Sie werden aufschreiben. Siz not edeceksiniz. Sie werden aufschreiben. Sie werden aufschreiben. Onlar not edecekler. Tekrar edelim. Ich werde aufschreiben. Du wirst aufschreiben. Er, sie, es wird aufschreiben. Wir werden aufschreiben. Ihr werdet aufschreiben. Wir werden aufschreiben. Sie werden aufschreiben şeklinde yazılıyor. Şimdi son zaman dilimini görüyoruz. Futur 2. Gelecekte bitmişlik olarak adlandırılan zaman dilimi. Bakıldığı zaman biraz karışık gelebilir ama cümle içinde kullandıkça çok kolay bir hale geliyor. İlk zamanlarda ben de öğrenirken çok karışık gelmişti. Werden, aynı zamanda Perfekt zamanı kullanıyoruz. Haben en sonda. Ama dediğim gibi zamanla bu oturuyor, inanın. Ich werde aufgeschrieben haben. Ich werde aufgeschrieben haben. Ben not etmiş olacağım. Du wirst aufgeschrieben haben. Du wirst aufgeschrieben haben. Sen not etmiş olacaksın. Er, sie, es wird aufgeschrieben haben.
Er, sie, es wird aufgeschrieben haben. O not etmiş olacak. Wir werden aufgeschrieben haben. Wir werden aufgeschrieben haben. Biz not etmiş olacağız. Ihr werdet aufgeschrieben haben. Ihr werdet aufgeschrieben haben. Siz not etmiş olacaksınız. Sie werden aufgeschrieben haben. Sie werden aufgeschrieben haben. Siz not etmiş olacaksınız. Sie werden aufgeschrieben haben. Sie werden aufgeschrieben haben. Onlar not etmiş olacaklar şeklinde. Werden'ı kullanıyoruz. Fütür olduğu için aufgeschrieben olarak geçmiş zaman halini kullanıyoruz ve haben fiilini kişiye göre çekimlenmeden cümlenin en sonuna yazıyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde tekrar edelim cümlelerimizi. Sonra da örnek cümle örneklerimizle konumuzu tam bir iyi şekilde pekiştirmiş olalım. Ich werde aufgeschrieben haben. Ich werde aufgeschrieben haben. Du wirst aufgeschrieben haben. Du wirst aufgeschrieben haben. Er, sie, es wird aufgeschrieben haben. Er, sie, es wird aufgeschrieben haben. Wir werden aufgeschrieben haben. Wir werden aufgeschrieben haben. Ihr werdet aufgeschrieben haben. Ihr werdet aufgeschrieben haben. Sie werden aufgeschrieben haben. Sie werden aufgeschrieben haben. Sie werden aufgeschrieben haben şeklinde söyleniyor. Bundan önceki videoda bir yorum vardı. Şu Sie'lerle ilgili bir soru sormuş içimizden bir arkadaşımız. Sie o anlamına geliyor. Üçüncü tekil kişi. Aynı zamanda ihr'yı da sie şeklinde hitap ediyoruz. Çünkü karşımıza birden fazla kişi olduğu zaman. Ama yazılışı farklı ihr. Ama sie üç tane sie yazıyoruz. Biri üçüncü tekil kişi, bir tanesi sie onlar anlamına geliyor. Diğer sie de saygı, nezaket formundaki sie. Yani bir şefimiz, bir müdürümüz, aramızda resmiyet bulunan birine hitabımız. Bunu cümle içinde nasıl ayırt edebiliriz? Fiilin durumuna göre bakarız. Örneğin sie wird ise o zaman üçüncü tekil kişi olduğunu anlarız. Peki sie werden ise sie onlar mı yoksa saygı formundaki sie mi? Onun da cümle içinde kullanılan diğer cümle öğelerine göre ayırt edebiliriz. Ya da bir önceki cümleyi okursak ya da bir sonraki cümleyi okursak o zaman hangi anlama geldiğini özellikle sınavlarda çok rahat bir şekilde çözebilir ve anlayabilirsiniz. O konuda hiç merak etmeyin. Şimdi cümle örneklerimize geçelim.
İlk cümle örneğimiz. Du sollst aufschreiben, was die Ärztin gesagt hat. Du sollst aufschreiben, was die Ärztin gesagt hat. Doktorun ne söylediğini yazmalısın. Du sollst aufschreiben. Bu bir cümle, virgülden sonra da bir cümle. Sen yazmalısın. Sollen yardımcı fiili kullanılmış ve ikinci kişiye göre çekimlenmiş. Was die Ärztin gesagt hat. Doktorun ne söylediğini yazmalısın, etmelisin anlamında kullanılmıştır. Burada die Ärztin de bayan doktor anlamına gelir. Was ne anlamına geliyor? Biliyorsunuz was cümlenin en başında büyük harfle yazılıp sonuna Fragezeichen yani soru işareti konulduğu zaman bir soru cümlesi oluyor. Örneğin was ist das dediğimiz zaman, ama burada cümlede virgülden sonra yazılmış ve küçük harfle yazıldığı için cümlenin sonuna da bakın nokta var. Burada ne anlamına geliyor? Was die Ärztin gesagt hat. Bayan doktor ne söylediğini diye bir anlam çıkarmış oluyoruz. Bitte schreiben Sie meine Adresse auf. Bitte schreiben Sie meine Adresse auf. Lütfen adresimi yazar mısınız? Yani not eder misiniz? Cümlede yorumlarken farkındaysanız yazın, yazmak olarak söylüyorum ama not ederek yazmak, kaydederek yazmak anlamına geliyor. Bunu yorumlarken, çevirirken Türkçe, yani lütfen adresimi not ederek yazar mısınız değil de lütfen adresimi yazın şeklinde bir yorum yapıyoruz, çeviri yapıyoruz. Die Adresse, adres demektir. Artikelimiz die olduğu için meine Adresse şeklinde söylüyoruz. Bitte de lütfen anlamında bir rica belirten bir kelime. Şimdi bir de soru cümlesi olarak görelim. Können Sie bitte aufschreiben, was ich gehört habe? Können Sie bitte aufschreiben, was ich gehört habe? Lütfen ne duyduğumu yazabilir misiniz? Können yardımcı fiili, ebilmek, abilmek anlamına geliyordu. Yine rica kelimesi var, bitte. Aufschreiben'ı öğrenmiştik. Not ederek yazmak anlamına geliyordu. Kaydederek yazmak anlamına geliyordu. Was ich gehört habe. Ne duyduğumu yazabilir misiniz şeklinde cümlemizi yorumluyoruz. Was gibi aynı şekilde wie kelimesi de kullanılıyor. Örneğin wie ich gehört habe ne, nasıl duyduğumu anlamına gelirdi. Lütfen was, wie bu gibi kelimeleri gördüğünüz zaman neden cümle içinde küçük harfle yazılmış diye düşünmeyin. Belirttiğim gibi cümlenin başında ve sonunda da soru işareti olması lazım. Soru cümlesi olması için de ilk harfinin büyük harfle yazılmış olması gerekiyor. Ich werde die Text aufschreiben, um ich nicht zu vergessen. Ich werde Text aufschreiben, um ich nicht zu vergessen. Unutmamak için metni yazacağım. Die Text, metin, paragraf gibi yani birkaç cümleden oluşan bir yazıya deniyor die Text. Aufschreiben'ı öğrendik. Burada um zu kalıbı kullanılmış. Um zu kalıbı kullanıldığı zaman fiil mutlaka mastar ve kök, yani kök halinde yazılıyor. Özneye göre çekimliyor. Yani biz ich vergesse demiyoruz. Um zu kalıbı tamamen ayrı bir kalıptır ama um zu kalıbını gördüğünüz zaman cümlenin fiilini tamamen mastar halinde yazıyoruz ve özneye göre çekimlemiyoruz. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bugün aufschreiben fiilini öğrendik. Düzensiz bir fiil olduğunu öğrendik. Aynı zamanda ayrılabilen fiiller grubunda yer aldığını. Ve aufschreiben haben yardımcı fiiliyle kullanılıyordu. Perfekt zamanda ve Präteritum'da ve aynı zamanda Futur 2'de ve hatten'da, daha doğrusu mişli geçmiş zaman yaparken aufgeschrieben şeklinde olduğunu gördük. Yani E ve İ harfi yer değiştiriyordu. Düzensiz fiilleri de nasıl öğreniyorduk? Fiilimizin kökünde değişiklik olduğu zaman o fiilin düzensiz fiiller grubunda yer aldığını bu şekilde anlıyoruz. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Yine aynı şekilde önümüzdeki haftada sizler için yeni konular çekeceğim. Geçen hafta cümle örneklerini sizlerle paylaşmıştım. 40 tane günlük hayatta sık kullanabileceğiniz cümle örnekleriydi. Aynı şekilde yeni bir fiil paylaşmıştım. Melden fiilini örneklerle konuyu aktarmıştım sizlere. Bu haftada hem cümle örnekleri hem de Almanca'da çok kullanılan 100 tane fiili sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında bunu düzenli bir şekilde ilerleyen günlerle sizlerle haftalık olarak her hafta yeni bir fiil çekimi, her hafta cümle örnekleri, her hafta fiiller, her hafta sıfatlar ve isimler şeklinde yapmak istiyorum ama belli bir yoğunluğum bulunduğu için şu anda onu hazırlayamadım ama bu şekilde sizler için düzenli bir şekilde paylaşımlar yapmayı umuyorum yeni yıl için inşallah. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Sizlerden her zamanki ricam, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp çok küçük bile bir yorum yaparsanız hem videodan faydalanmış olduğunuzu anlıyorum hem de emeklerimden birilerinin faydalanmış olduğunu anlıyorum. Aranızda çok sıkı takipçi olan arkadaşlarım var. Sürekli yorum yapıyorlar, soru soruyorlar. Onlara da tekrardan teşekkür ederim. Yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.